Merhaba.
Merhabalar, buyurun.
Ben Emre Sayar'la görüşecektim.
Doktor beye geldiğinizde haber vereyim. Kim diyeyim?
Zeynep ben.
Peki, siz bekleyin, ben hemen geliyorum.
Tamam.
Gir.
Hocam, Zeynep Hanım sizinle görüşmek istiyor.
Yok de. Gönder gitsin.
Peki, siz nasıl isterseniz.
Ben artık kalkayım.
Kahve için teşekkür ederim. Gerçekten çok iyi geldi.
Rica ederim. Emre, ne zaman dertleşmek istersen ara. Ben hep senin yanında olacağım.
Odasına baktım ama doktor bey yok.
Hastanede midir peki?
Yok, hiç gelmemiş.
Anladım. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Neredesin Emre, neredesin?
Zeynep!
Ne var be, ne istiyorsun?
Aşk acısı çeken birine göre gayet iyi görünüyorsun. Pek etkilememiş ayrılık seni.
Ne ayrılığı, ne saçmalıyorsun?
Yazık, hala kuyruğu dik tutmaya çalışıyor. Sen kaybettin kızım. Artık benim devrim başladı. Çok yakında Emre benim olacak. Kendini buna alıştırsan iyi edersin.
Biz Emre ile birbirimize aşığız. Sen ne yaparsan yap bizi ayıramayacaksın.
Yalan söyleme artık. Ayrıldığınızı biliyorum, Emre söyledi. Her masalın bir sonu var değil mi? Senin masalın burada bitti. Uyan artık kül kedisi.
Hayır. Olamaz böyle bir şey. Emre? Emre! Taksi!
Bunu bize neden yaptın Zeynep?
Bu söylediğin şeyler o kadar inanılmaz, o kadar güzel şeyler ki.
Elini tutan elim kadar gerçek. Sana bakan gözlerim kadar gerçek. Buradaki kuş cıvıltıları kadar gerçek.
Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Ya ailelerimiz? Onları nasıl ikna edeceğiz?
Şu an duymak istediğim şeyler bunlar değil. Ne olur sorduğum soruya cevap ver. Benimle evlenir misin?
Evet. Emre?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.